Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Fikirtepe Medya'nın bu yayınında bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılını konuşacağız. Bugün 20 Temmuz 2024. Dolayısıyla 20 Temmuz 1974 ünlü Kıbrıs Barış Harekatı'mızın yıl dönümü. Türk tarihinin Cumhuriyet devresinde attığı en önemli ileri adımın, ileri hamlenin 50. yıl dönümü. Ve aynı zamanda 50 yılı aşan bir mücadelenin de tarihi. Şimdi Kıbrıs Adası bulunduğu bölgenin her zaman en önemli noktası oldu. Herhangi bir interaktif haritayı, bir atlası veya Google Earth, Yandex, aklınıza ne gelirse bir haritayı açıp Lefkoşe'nin merkezde olduğu 500 kilometre yarı çaplı bir daire çizerseniz göreceğiniz şey şudur. Türkiye'nin üçte birinin dahil olduğu, Suriye'nin yarısının, Lübnan'ın tamamının, Filistin ya da İsrail'in üçte ikisinin, Filistin dahil olduğu, Mısır'ın kuzeyinin dahil olduğu bir harita karşınıza çıkar. Peki Yunanistan nerede? Yunanistan'ın sadece Rodos adasının küçük bir kısmı çıkar. Anakarası hiçbir şekilde yoktur. Peki o zaman Yunanistan neden bu kadar uzak bir coğrafyada faaliyet yürütmek istemektedir? Sorun burada başlıyor. Şimdi Yunan anakarasıyla Kıbrıs arasında yaklaşık 900 kilometre mesafe var. Kıbrıs'a en yakın Yunan toprağı olan Rodos'ta bu mesafe ancak 400 kilometreye düşebiliyor. Yani Yunan anakarasının Atina'ya olan yaklaşık 900 kilometre mesafeli bir yarıçaplı bir harita çizersek de Türkiye'nin neredeyse tamamı giriyor işin içine. Ve hatta haritayı Suudi Arabistan, Mısır'ın yarısı, Irak falan da giriyor. Ama yine Yunanistan'ın tamamı girmiyor. Peki o zaman Yunanistan bu kadar coğrafi olumsuzluğa rağmen neden bu kadar ısrar ediyor? İşte bu Kıbrıs'ın jeopolitik öneminden kaynaklanıyor. Kıbrıs, Akdeniz'in Sicilya ile birlikte iki önemli adasından biri. Sicilya, Akdeniz'in doğusunu ve batısını birbirine bağlıyor. Kuzey güney altında İtalya ve Tunus, yani Afrika ile Avrupa'yı bağlıyor. Kıbrıs ise Doğu Avrupa'yı bağlıyor. Türkiye, Yunanistan, işte Türkiye, Suriye, Lübnan, Mısır burada en önemli etki alanını oluşturuyor. Yani Yunanistan düşünüyor ki Kıbrıs'ı alırsam Anadolu kıyılarında hakimiyeti altına alırım. Doğu Akdeniz'i Orta Doğu'da etki altına alırım ama nüfus nerede yani? Yunanistan hangi nüfusuyla bunu yapacak? Bu da ister istemez Kıbrıs'taki Rum varlığına dayanan bir şovenizmin, ki kendileri buna Helenizm diyorlar. Bu şovenizmin megalo ideanın getirdiği bir olumsuzluktur. Şimdi tekrar baktığımızda, tarihine baktığımızda adanın sık sık el değiştirdiğini görüyoruz.
Antik çağdan beri deniz kavimleri, Romalılar, Doğu Romalılar, 3. Halife Osman devrinde Muaviye'nin oluşturduğu donanmanın adayı fethetmesi, sonra tekrar Doğu Romalılar, tekrar Araplar, tekrar Doğu Romalılar, sürekli el değiştirme ve ta ki 3 Haçlı Seferlerine kadar. Haçlı Seferleriyle birlikte adanın artık gerek Doğu Roma yani Bizans yönetiminde gerek kendi yönetimlerinde artık Kudüs'e giden yolda bir atlama taşı olduğunu, basamak olduğunu görüyoruz. Bu dönemde Kıbrıs ilk defa bulunduğu bölgenin atlama taşı haline gelmiş konumda. Bu yüzden de artık 3. Haçlı Seferi döneminde artık Haçlılar Bizans yani Doğu Roma'nın elinden almaya karar veriyorlar Kıbrıs'ı. Ve ünlü İngiliz kralı Richard, Aslan Yürekli Richard adayı alıyor ve tapınak şövalyelerine satıyor. Halk rahatsız olduğu için tapınak şövalyelerinden geri alınıyor ada ve bu sefer Fransız kökenli Kudüs Kralı'na devrediliyor. Kudüs Krallığı da Memlükler tarafından yıkılınca ister istemez Kıbrıs'a dönüyorlar ve Kıbrıs Krallığı bağımsız bir devlet olarak yaklaşık 300 yıl boyunca sahneye çıkıyor. Bu dönemde elbette sık sık iletişimler oluyor. Kimi zaman Cenovalıların, kimi zaman Venediklerin, kimi zaman Memlüklerin ve Türklerin, Osmanlı Türklerinin hakimiyetine girdiğini görüyoruz adanın. Tabii askeri anlamda olmasa da ve ekonomik anlamda tabii. 1490'lara doğru, 1493 yanılmıyorsam Venedikler adayı satın alıyorlar Kıbrıs Kraliçesi'nden ve artık Venedik toprağı oluyor. Sonra da Osmanlıların Memlükleri ele yıkmasıyla, Mısır almasıyla da Osmanlı'ya vergi ediyorlar. Şimdi Kıbrıs, Rodos, Girit, Malta. Yani Akdeniz'de bir Haçlı hattı vardır. Bu hat aslında Afrika ve Orta Doğu'yla Avrupa, Anadolu ve Avrupa'yı da birbirinden ayıran bir hattır. Yani Haçlılar o şekilde sokuluyor ki denizde hakimiyeti kurmak için. Yani böylece Anadolu'nun ve Balkanların, Osmanlı Balkanların Rumeli'sinin Afrika ile bağı kesilmiş oluyor. Hicaz'la bağı kesilmiş oluyor. Tabi Osmanlı bunu kırmak için adımlar atıyor bu zincire. 1480'de Fatih Rodos'u almaya çalışıyor, alamıyor. Kime kısmet oluyor? Kanuni Sultan Süleyman'a 1522'de. Sonra ikinci adımı 1566'da Malta'yı almaya, fethetmeye çalışarak yapıyor Osmanlı. Maalesef Turgut Reis şehit düşüyor ve başaramıyoruz. Üçüncü adım 4-5 yıl sonra 1571'de 2. Selim devrinde Lala Mustafa Paşa komutasındaki Türk ordusunun Kıbrıs'ı fethetmesiyle görüyoruz, alıyoruz. Son adımda 1650'lerden itibaren 25 yıl süren Girit Savaşı ve Girit'in alınması. Böylece bu hat kırılıyor. Kıbrıs bu noktada çok önemli. Kıbrıs'ta böylece 300 yıla yakın süren bir Türk yönetim başlıyor ki Yani açıkça söyleyebiliriz, Türk yönetimi adanın en huzurlu, en iyi dönemiydi ki bu konuda Fikirtepe Medya'da yayınlanacak olan yazımda Lawrence Durrell'in ünlü Kıbrıs'ın Acı Limonları kitabından bir alıntıyla başladım. Kitabın arka kapağında Durrell, adanın Osmanlı yönetiminde halkın temsilcileriyle yönetildiğini, İngilizlerin buna son verdiğini söyleyip çok büyük, büyük bir kötülük olduğunu belirtiyor ve hatta Enosis ateşinin yanmasını bile İngilizlere bağlıyor. Lawrence Durrell çok ünlü bir, çok üst seviyede bir İngiliz yazardır ki kalemi inanılmaz güçlüdür. 20. yüzyılın en önemli İngiliz yazarlarından biridir kendisi. Hatta bir miktar Yunan yanlısı bile diyebiliriz çünkü Yunanistan'da çok uzun süre yaşamıştır. Ama bu noktada Osmanlı'ya dair yaptığı tespit çok önemlidir. Gerçekten de Osmanlı adayı kendi temsilcilerine söz hakkı vermeyi çok önemsiyordu. Bu yüzden de Hristiyan gruplar, her grup kendi dini temsilcilere yönetiliyorlardı. Tanzimat Fermanı ile birlikte artık Divan-ı Hümayun'a bağlandı ada ve Divan-ı Hümayun'da da ada tamamen kendi temsilcileriyle temsil edilmeye başlandı ki elbette demokrasi diyemeyiz buna. Anakronik bir hareket olur ama demokrasi yanında büyük bir adım olduğunu söylememiz gerekir ki İngilizler bunu kaldırmıştır maalesef. Bu da adada büyük sorunlara yol açmıştır. Bununla birlikte Enosis yolunda adada Yunanistan'la aynı dönemde hareketin başladığını söylersek yanlış olmaz. 1790'larda, yani Fransız devriminin hemen ardından Yunan önde gelenler arasında başlayan isyan ateşi ve bağımsızlık ateşi ile yayınlanan Megalo İdea haritasında Kıbrıs'ta vardı. Megalo İdea neydi? Yunanlıların aşırı hayalci ve ırkçı bir bakışla, şovenist bir bakışla Bizans'ı diriltme ülküsü. İstanbul'u, İzmir'i, Batı Anadolu'yu, Karadeniz'i, Kıbrıs'ı topraklarına kattıkları, o az nüfuslarıyla topraklarına kattıkları bir hayal. Ama bu hayal etkisini gösterdi Kıbrıs'ta ve Helenizm tohumları atıldı. Ve 1820'lerde Yunan isyanı başladı. 1829'da Osmanlı bağımsızlığı tanıdı, Yunan Krallığı oldu. Ve Yunan Krallığı çok büyük bir adım attı. 1000 kilometre uzaklıktaki Kıbrıs'taki Rum çiftçilere pasaport ve vatandaşlık dağıtmaya başladı ve maalesef çok hızlı yayıldı, etkisi büyük oldu. Öyle ki dönemin İngiltere'nin Larnaka Başpiskoposu Büyükelçiliğe yazdığı raporda çiftçiler arasında büyük bir akım olduğunu, vatandaşlık ve pasaport işinin çok hızlı yayıldığını, böyle devam ederse adanın bir Yunan kolonisine dönüşeceğini ve adada padişahın, sultanın sadece isminin var olacağını, hiçbir gücün kalmayacağını söylüyordu. Tabi Osmanlı adımlarını attı. Ne yaptı? Eğer geri adım atmazlarsa, eski statülerine dönmezlerse, yani vatandaşlıktan ve pasaporttan vazgeçmezlerse mülklerine, topraklarına el konulacağını söyledi. Ama çok etkili olmadı ki bir miktar el konuldu zaten.
Ama çok etkili olmadı. 2 yıl sonra da 1833'te de irili ufaklı 3 isyanın çıktığını görüyoruz ki en büyüğü Larnaka isyanıdır. Bir Gavur İmam isyanıdır mesela. Bu isyanlar sertçe ve kolayca bastırıldı ama artık Enosis ateşinin yayıldığını görüyoruz. Sonra 1878'de adada İngiliz yönetimi başlıyor. Ünlü şekilde neydi? Yeşilköy, yani İstanbul'un dibine gelen Rus ordusunu durdurulmanın başka yolu yoktu. Tek İngilizler durdurabilirdi. Çünkü Osmanlı artık kendi ayaklarının üstünde duramıyordu. İstanbul için Kıbrıs'tan vazgeçilmek zorunda kalındı. Bu doğru mudur yanlış mıdır konumuz değil. Tartışmayla da sonuca varacak değiliz. Ancak adada artık İngiliz yönetimi başladı ve İngilizler Türk yönetimi dönemindeki uygulamalara sona erdirdi ve sorunlar da başladı. Sonra Yunan Enosis hareketinin güçlendiğini ve 1931'de hem İngilizlere hem Türklere yönelik büyük isyanın başladığını görüyoruz ve ardından örgütlenme, terör süreci, Kıbrıs Cumhuriyeti ve günümüze kadar gelen süreç. Bu süreçte işte Yunanistan'ın kontrol etmesi mümkün olmayan topraklarda ısrarcı olması sonuna kadar akıl dışı olduğu gibi 50 yıl boyunca bir savaşla bir mücadele sürdürmek de çok anlamsız. Savaşlar olur, düşmanlık olur ama düşmanlar da birbirleriyle görüşürler. Siyaset ve diplomasi bunun için vardır. Adadaki en mantıklı çözüm Türkiye'nin hep savunduğu Taksim'dir. İki devletli, iki milletli çözüm. Her ne kadar bu istenmese de başka hiçbir yolu yok. Kaldı ki Güney, adanın güneyi artık öyle veya böyle bir Yunan devleti. Ama Yunanistan adanın tamamını hala ele geçirmek istiyor. Bunun olamayacağını göremiyorlar maalesef. Tıpkı Kıbrıs Barış Harekatı'nın geldiğini, gümbür gümbür geldiğini göremedikleri gibi göremiyorlar. Ancak zaman büyüktür. Hiçbir çatışma bu kadar uzun sürmez. 50 yıl çok uzun bir süre. Dolayısıyla ben yakında, tabii yakında derken bugünden yarına kastetmiyorum ama en aşağı bir 10-15 yıl içerisinde bütün dünyada Kıbrıs konusunda artık iki devletli bir çözümün genel kabul göreceğini tahmin ediyorum. Hepinize teşekkürler, iyi günler.